Takımda böyle kişiler varsa direkt susturun. Çok fazla vurduk da biz öldük galiba. Adamı yok ettim. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda fiora oynuyorum. Karşıma da Yasuo var. Şu an girdiğim ünleri ekranda görüyorsunuz. Keskin sağanak aldım. Arkadaşlar bu maçta farklılık yapacağım. Fiora kritik kasacağım. Yani ilk item olarak Kraken alacağız. İkinci olarak büyük ihtimalle Tahsil alırım. Üçüncü olarak da büyük ihtimalle Kanunsamış alacağım. Üzerime can çalma olsun diye. Keskin sağanak olduğu için arkadaşlar çok hızlı vuruyorum adama. Tabi Yasuo da şu an beni kesebilir. Bir kere vurabilseydim. Vuramadık. Adamı tutuşturamadığı için ben bunu kesebilirim. Büyük ihtimalle öldü. Direkt W'muzu attık. Q'm gelecek gibi yaklaşmam lazım. Adam geri dönmedi. Keskin sağanak ürünü Kraken için aldım. Yani hızlı bir şekilde 3 saldırı yaptığımız zaman direkt Kraken sayesinde gerçek hasar vuracağız. Çok fazla milyonlar pushlandı. Şunun kalkanını alayım. Bile bana vurmasaydı iyiydi. Bu öldü şu an. Hata yaptı. W'm olduğu sürece bu Yasuo bizi kesemeyecek gibi. Hemen şuna bir takasa girelim. Ben bunu aldım ya. W'm da var. Kullan bunu. Güzel kestik hemen. Adamı Q'la yaklaşıp 3 normal saldırı yaptığım zaman neredeyse yarı canını alıyoruz. Şimdi 6 levelde oldum. Bota gidebilirim. Karşı bot bayağı bir ittirmiş. Büyük ihtimalle bu bot öldü arkadaşlar. Direkt benim Vayne'i de almam lazım. Da şunu bir keselim. Şimdi keseceğim bunu da. Güzel 2 tane kill aldım. Adamı Q attıktan sonra bir tane normal saldırı yapmaya çalışayım şu şekilde. Bence çok iyi vurdum ya. Ve aldık adamı. Aa, ölmedi. Hemen keselim. W'mu kullandığım için Evelynn bana gelebilir. Evet, direkt de geldi. Büyük ihtimalle öleceğim gibi. Flash'ı da kullanamadım. Flash'ını aldık. Orada tam dediğim gibi arkadaşlar adam bana geldi. Şimdi bunlar bizimkilere girecekler gibi. Geliyorum. Bence alırız bunları ya. Bende ulti de var. Ama arkada Yasuo da var. Keser miyiz? Keseriz. Şunu bir kesersek, kesebilseydik ultiden bana can gelecekti. Kötü oldu. Kraken'i bitirdim arkadaşlar. Şu an hasarım çok daha fazla olacak. Twitch mid'e geldi. Yasuo'ya öldü. Adam şu an boşu boşuna kill verdi. Ölmesi de çok daha iyi olacaktı. Hemen buraya pushlayalım. Sonra ben de bota gideceğim. W'm sayesinde bunları kantılarsam arkadaşlar. Direkt W'yu kullanmadım. Şunu bir keselim. Gel buraya. Bu da öldü. Güzel, bunu da kestik. Şimdi bu da ölecek. Kaçamayacak gibi. 3'te 3'üm var. Bunu da kestik. 3'te 3 attık. Hemen Yasuo'ya da gidelim. Büyük ihtimalle bunu da alacağız. Bu adamı kesmem lazım. Üstten mavi var. Twitch'i kestiği için geldi. Zaten şu an benim de manamaz. Hani kesersem bayağı iyi olacak gibi. Büyük ihtimalle kestik. Güzel oldu. Bana geldi kill. Twitch'te zehri olduğu için kill Twitch'te kalır diye bekliyordum. Hemen şimdi buraya pushlayalım. Bende de bayağı bir hasar varmış. Yani 3. saldırımız çok fazla vuruyor. Yasuo şimdi geldi arkadaşlar. Bu adama hemen bir dalmam lazım.
Biz bunu kestik gibi. Güzel, öldü. Tahsilleri bitirdim arkadaşlar. Şu anki hasarım çok fazla olacak. Zayıf noktaya vurursam bir de 3. vuruşumuz denk gelirse büyük ihtimal tek atacağım gibi. Tabi zayıf nokta üst tarafta çıktı. Benim direkt kuleye almam lazım. Şöyle bir kuleye vurayım. Biz bunu aldık gibi. Şuradan vurayım. Çok fazla vurdum. Şu an birebir de beni kesmeleri çok zor gibi. Urgot'un canı azmış. Büyük ihtimalle base'e gidecekti. Şu an beni gördü. Ben bunu alacağım gibi ya. Ultim de var. Dal bana. Dalmıyor. Şimdi ölecek. Nerede bu Evelynn? Şunu bir keselim. Güzel, bunu kestik. Biz de ölmedik. Keşke flash'ımı kullansaydım. Hani flash sayesinde kaçabilirdim. Hemen Urgot'u kesmek lazım. Bizim Tristan'da ulti var. Bir adama yaklaşalım. Büyük ihtimalle kaçamayacak gibi. Şimdi şuradan bir zıplasın. Biz bunu yakalayacağız. E'sini de kullandı. Hatta Tristan'ı alacak gibi. Q'ma 2 saniye var. Şöyle bir keselim. Güzel, kill bende kaldı. Hemen toptaki kuleyi alayım. Toptaki kuleyi aldıktan sonra arkadaşlar zorlamadan base'e gittim. Şu an kanoslamış da bitirdik. Üstüme can çalma da var. Dördüncü olarak da kritik hasarım fazla olsun diye ebedi kılıç alacağım. Sen öldün ama çok gereksiz de aldı bana. W'm olduğu için benim duvarı da vuramazdı. Şu an bu Yasuo'yu da keseriz. Tabii benim W'mun gelmesi lazım. Şimdi W'm gelecek. Bana ulti bas bakalım. Basacak mı? Evet, bastı. Tabii şu an bunlar beni keserler arkadaşlar. Kaçabileceğiz mi? Kaçmam lazım. Büyük ihtimalle ölmeyeceğim. Az daha ölecektim orada. Kanusumuz sayesinde Milar'dan can çaldım. Büyük ihtimalle bunlar bizi kestiler gibi. Keşke zorlamasaydım. Şu an ben bayağı bir kırılganım. Yani hasarım var da. Kazandığım zaman direkt beni kesiyorlar. Şu Evelynn'i kesmek lazım. Güzel, bu da bende kaldı. Adama çok fazla vurdum kritik vurduğum için. Şu an öldük galiba. Ben orada W'ye basmıştım. Şimdi bastık. Tabii çok kötü bastım. Daha fazla zorlamayalım. Urgot ölmese de şu an ben ölecektim. Güzel, bunu da aldık. Bottan bayağı bitirdim. Direkt buraya Urgot geldi. Bunu kestik gibi ya. Ya da kesemeyeceğiz. Ben niye buna fazla vuramıyorum? Çok fazla vurdu. Keşke direkt ultiyi bassaydım. Kritik Fiora'nın hasarı bayağı fazla arkadaşlar. Çok fazla hasar alabiliyoruz. Yani şu an üzerimde 1600 can var. Böyle olduğu zaman direkt beni eritiyorlar. Adamlar neredeler? Şunu keselim. Biz bunu niye kesemedik ya? Gel buraya Vayne. Şunu da bir keselim. Hasarım cidden çok fazla. Adamlar bana girselerdi büyük ihtimalle ölebilirdim. Şimdi Urgot da ölecek. Evelynn varmış. Buna mı da alsak? Hadi buna da alalım. Tabii benim yaklaşmam lazım. Şunu bir kesmemiz lazım. Mecburen flash'ımı kullandım. Yani ulti patlasına can gelsin diye. Bitkinliğim duruyor. Evelynn geldi.
Şunu kesmem lazım. Keşke o stun'ı yemeseydik ya. Bakalım öleceğiz mi? Büyük ihtimalle ölmeyeceğim gibi. Ben zorlamadan base'e gideyim, ebediyi bitireyim. Şu an ebediyi bitirdiğim için 3 normal saldırıyla bir kişiyi keseceğim gibi. Şimdi bir keselim. Evet, direkt kestik. Lux'ta kaldı. O zaman biz de Vayne'i alalım. Kaçamayacak gibi. Çok fazla vurdum ya. Bu da ölecek. Şunu bir stunlayalım. Bitkinlik attım da Evelynn çok fazla vurdu. Ben Evelynn'e bitkinlik atsam da arkadaşlar bu adam bizi kesecek. Şu an üzerimde büyü direnci yok. Bu adama dalmamamız gerekiyor. Şu an full item de oldum. 467 AD'm var. Can biçeni de bitirdim. Yani adamlara vurabilirsem çok fazla vuracağım gibi. O Q'la vurabilseydik Yasuo'yu alabilirdim. Şu Vayne'e girelim. Giremedim. Bunu keselim. Çok kırılgan olduğum için de direkt adamlara giremiyorum. Ha, bende kaldı. W'm sayesinde öldü galiba. Adamların arasını çok fazla dalamıyorum. Zaten 2000 canım bile yok. Yani direkt beni kesebilirler. O nasıl çekti ya? Öldük galiba. Yok, ölmedik. Flash'ımı kullanmadım. Şimdi kullanmak zorundayız. Can çaldık. Hemen şu Vayne'i de keselim arkadaşlar. Çok fazla vurdum adama. Irelia sürekli bana flame atıyor. Yani o çaldığın killleri falan yazıyor. Bu adamla hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten 3'e 9 olmuş. Bayağı geride. Büyük ihtimalle tilt olduğu için direkt böyle yazıyor. Bu Yasuo'yu yakalar mıyız? Yakalayamayacağız galiba. Zaten arkası da gözükmüyor. Çok fazla zorlamayalım. Kesti bizi ya. Keşke zorlamasaydım. Evelynn hiç beklemiyordum. Nautilus var diye bekliyordum. Bizim Twitch Baron'u çaldı son anda. Çok iyi oldu. Maç gidebilirdi. Bizim takım çok kırılgan olduğu için şu an takım savaşında bir şey yapamıyoruz. Hani Evelynn dağıldığı zaman direkt tekliyor herkesi. Şu üst tarafta olabilirler. Nautilus'u gördüm. Büyük ihtimalle burada Evelynn da var. Evet, şuradaymış. Direkt şunu kesmemiz lazım. Gel buraya. Ölmemem lazım ya. Direkt kaçıyorum. Ultiyi biz yemedik. Şu an bunu aslında kesebiliriz. Evelynn yukarıdaydı. Şimdi Vayne de geliyor. Benim W'm gelecek. Öldüm şu an galiba. Evet, öldük. Q'ma tek atsaydım büyük ihtimalle ölmezdik. Çok fazla vuramadım. Irelia öldüğü zaman direkt chatten bana yazıyor. Şu an 3-11 gidiyor. Yani bununla uğraşmaya gerek yok gibi. Takımda böyle kişiler varsa direkt susturun. Çok fazla vurduk da biz öldük galiba. Adamı yok ettim. Vayne'e bu kadar fazla vuracağımı beklemiyordum. Orada benim bir saniye olmadan yok oldu. Çok yüksek bir şekilde Evelynn'e hasar verirsem büyük ihtimalle kazanabiliriz. Yoksa çok zor olacak. Hemen şu adama yaklaşmak lazım. Şimdi biz bunu alacağız. Bitkinliğini attım da kaçamayacaksın ya. Kesin ölecek. Ultisini de kullandı. Vayne geldi.
Şunu keselim. Nerede? Şimdi alacağım bunu. Çok fazla vuruyorum. İnhibitörü aldığım gibi geriye çıkacağım. Adamlar base atıyorlar. Şimdi benim peşime de Urgot takıldı. Biz bunu keser miyiz? Aslında kesebilirim ya. Evet, biz bunu kestik arkadaşlar. Çok fazla vurdum adama. Evelynn şu an midde. Büyük ihtimalle oyunu bitireceğim gibi. Tabi bizimkilerin tutması lazım. Bizim Lux Evelynn'i de kesti. Şu an büyük ihtimalle oyun bitti gibi. Adamlar base'e gidemeden direkt oyunu bitirdim. 63K'da hasar atmışım. Full kritik Fiora'nın da nasıl tek attığını görmüş oldunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now.